Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Oğlak Burçları için Boğa burcundaki ay tutulmasının etkilerini anlatacağım. Öncelikle videolarımda anlattığım bilgiler genel gökyüzü hareketleridir. Önemli olan bu hareketlerin sizin doğum haritanıza olan etkileridir. Bu yüzden anlattıklarımı genel bir bilgi olarak alın ve bahsettiğim olası durumlarla ilgili önceden önlemler almaya çalışmanız sizin için süreci kolaylaştıracaktır. Gelelim ay tutulmasına. Öğlen saat 2'de Boğa burcunun 16 derecesinde Uranüs kavuşumlu Menkar sabit yıldızlı bir tam ay tutulması gerçekleşecek ve gündüz saati olduğu için de doğal olarak Türkiye'den gözlemlenemeyecek. Bu tutulma Boğa burcunda, yani sabit nitelikli toprak elementi bir burçta meydana geliyor. Uzun vadede ve kalıcı etkileri olacağını bize gösteriyor. Akrep güneş tutulması etkileriyle istesek de istemesek de hayatımızda yeni bir süreç başladı ve şimdi Boğa ay tutulmasıyla birlikte bir tamamlanma süreci ve olayların ortaya çıkma süreci gerçekleşecek. Ay tutulması aslında bir dolunaydır ve bu dolunayla birlikte Boğanın etkisiyle, Boğa burcunun tabiatı gereği, bu burcun tabiatı gereği fazla yemek yeme dürtüleri çoğalabilir, büyüyebilir. Özellikle Boğa burcu boyun bölgesini ifade eder. Menkar ve Uranüs etkisiyle bu bölgede ani rahatsızlıklar ve gıdalardan gelebilecek zararlara dikkat etmek gerekiyor. Oğlak burcunun kaçıncı evinde? Beşinci evinde meydana geliyor bu ay tutulması. Doğal olarak sizin aslında burada keyif konfor alanınızla ilgili bir alan, çocuklarınızla ilgili bir alan, dinlenmek, rahatlamak, mutlu olmak, keyif yapmakla ilgili bir alan. Yani zaten bu oğlaklar uzun zamandır hani ciddi ev, aile, yuva konularında da sıkıntı yaşıyorlar. Kiron'da bu alanda. Burada aslında siz artık rahat etmek istiyorsunuz, keyif yapmak istiyorsunuz. Zaten 11. evinizde bir akrep tutulması, akrep güneş tutulması meydana geldi. Şimdi olaylar sizin 5. ev konularınızda dolunayla birlikte ortaya çıkacak. Tabi burada ay düğümleri de işin içinde olduğu için sizi kalıcı olarak etkileyecek güçlü olayları gösteriyor. Uranüs 2018 yılında Boğa burcuna geçiş yaptı. Sizin 5. ev girişiniz Boğa'da mı yoksa Koç'ta mı bilmiyorum. Hani 2017-18 gibi sizi de etkilemeye başladı bu alanla ilgili. Nedir işte? Çocuklarınızla ilgili olabilir. Bir beraberliğiniz varsa onunla ilgili ani kopuşlar yaşamış olabilirsiniz, gerginlikler yaşamış olabilirsiniz. Veya burada keyif alanınız, konfor alanınız bozulmaya başlamış. Daha hani belki eğlenmek istediniz, eğlenemediniz, belki gezmek istediniz, belki kendinizi çok daha mutlu hissedemediniz. Bir o dinlenme, rahatlama alanına bir türlü geçiş yaşayamadınız. O günden, hani o 2018'den bugüne kadar bir zorlanma var. Aslında sizi orada değiştirmeye çalışıyor Uranüs. Uranüs bizi geldiği noktada bağımlılıklarımızdan kurtarmaya çalışır. Bizi özgürleştirmeye çalışır. Şimdi burada işin içinde ay düğümleri de olduğu için zorla koparıp bizi özgürleştirebilir bu alandaki sıkıntılarla birlikte. Ve bizi aslında güçlü kopuşlar da verir. Burada tabii Uranüs'ün etkisiyle anlık öfke, anlık bir elektriklenmeyle ani kararlar alabilme olasılığımızı da gösteriyor. Şimdi buradaki ay tutulmasına baktığımız zaman bu ay tutulmasının aslında içerisinde ne var? Bir de Uranüs'ümüz var. Uranüs hangi evden geliyor? Bir buna bakalım. Hemen şuradan çiziyorum. Uranüs ikinci evinizden geliyor. Demek ki aslında buradaki bu konulardan biri de nedir? Sizin para konunuz. Paradan kaynaklı bu sıkıntıları yaşıyor olabilirsiniz. Parayla ilgili gündemleriniz, sıkıntılarınız, ani gelişmeler olabilir. Evet, burada kazancınızla, gelir kaynaklarınızla ilgili konular daha çok ortaya çıkacağını, görüneceğini, sahnede olacağını, 5. ev sahnede demek, daha gündeminizde olacağını gösteriyor. Aslında buradaki ani gerginlikler bununla da ilgili olabilir. Menkar sabit yıldızı da var burada. Şimdi Menkar nedir? Menkar hastalıkları ifade eder. Boğa, emlak, sadece hastalıklar değil, sıkıntılar, zorluklar, bilinçaltı gibi konuları ifade eden bir sabit yıldız. Boğa, emlak, toprak, para, hayvanlar, gıda gibi konuları ifade ediyor. Bu yüzden toprak sarsıntıları olabilir. Neden? Çünkü hem Uranüs'ün hem Menkar'ın etkisi var. Bakın burada Zaten etkiler başladı. Yani bu ay tutulmasının etkileri başladı ve toprak sarsıntıları da başladı. Yani depremlerden bahsediyorum. Hayvanlardan, gıdadan, emlaktan, parayla ilgili sorunlar, bu alandan gelebilecek hayvanlar, gıda gibi alanlardan gelebilecek tehlike, hastalık gibi, zarar gibi durumları Menkar'ın etkisiyle gösteriyor. Bu yüzden bu dönem hani özellikle satın aldığımız gıdalara, yediğimiz gıdalara mutlaka çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani iştahımız da açılabilir bu dönem. Özellikle bir sonraki ay tutulmasına kadar önümüzdeki o 6 ay çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, tabii burada bilinçaltında ifade ediyor. Aslında nedir? Bilinçaltı konuları ortaya çıkıyor burada. Yani o Menkar, şimdi ay düğümleri, güney ay düğümü de öyledir. Burada su üstüne çıkardı bir güneş tutulmasında. Korkularımızı, endişelerimizi, özellikle oğlakların o gelecek korkusunu, gelecek kaygısını bir ortaya çıkardı. Şimdi de burada bu alanla ilgili, çocuklarıyla ilgili, rahatlarıyla ilgili keyifli bir türlü o alana giremediniz, dinlenemediniz, rahatlayamadınız. Belki kendinizi garantiye alamadınız. Yani şimdi 5. eviniz boğa olduğu için toprak elementi bir burç. Hani ben keyif, konfor alanında garantide olmak istiyorum, güvende olmak istiyorum diyebilirsiniz. Oğlaklar da zaten toprak elementi bir burç. Maddi güvenlik çok önemlidir toprak elementi insanlar için. Şimdi burada Menkar'ın da etkilerine dikkat ediyoruz ve Merkür'e bakıyoruz. Merkür karşı burçta doğal olarak o güneş tutulmasının olduğu alanda. Evet. Şimdi Merkür ne yapmış? Burada karşıt ay düğümüne, pardon, ay tutulmasına karşıt bir açısı var. Merkür güney ay düğümüyle kavuşumda. Yanık durumda. Yani çünkü neden? Güneşle kavuşumda. Akrep burcunda. Doğal olarak yani biz Merkür Akrep'teyse ne diyoruz? Çok iğneleyici konuşur Merkür Akrep'te ve çok derinlerdedir, takıntılıdır, sürekli geçmişe bakar, sürekli derinlere iner, ayrıntılarla ilgilenir. Bu da onu ne yapar? Aşırı şüpheci, aşırı gergin, Aşırı takıntılı bir ruh halinde zihinsel bir yapıda yani takıntılı bir zihinsel yapı haline getirir. Şimdi burada Uranüs'te de olan karşıtlığı neyi gösteriyor? Ağzınızdan çıkan kelimeleri dikkatli kullanmanız gerektiğini, zihinsel olarak biraz hani bu dönem takıntılı olduğunuzu, endişeli ve vesveseli olduğunuzu, Merkür'ün çok sağlıklı çalışmadığını gösteriyor bize ve bu yüzden bir anda kopuşlar olabilir. Yani öyle bir o öfkeyle o geçmişte yaşanan olayları ortaya bir koyarsınız ya da karşı taraf bir anda kopuş olabilir yani. Her şey bitebilir. Ani ayrılıklar, ani kopmalar olabileceğini gösteriyor bize çünkü burada bir Uranüs etkisi var. Evet, neyle ilgili peki 11. eviniz? Burada gelecek hedefleriniz, gelecek hayalleriniz, kariyerinizden gelecek paralar, belki işte internet alanında yaptığınız bir iş, bir anda o sözleşmeyi feshedebilirsiniz. Bir anda aldığınız kararlardan vazgeçebilirsiniz. Yaptığınız işi bırakabilirsiniz gibi. Kariyerinizden gelecek paralar, bunlarla ilgili ani kararlar olabilir. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, bunlarla bir takım sıkıntılarınız olabilir. Zaten sizin 11. eviniz akrep, yani birazcık krizli bir alanı gösteriyor sosyal çevre, arkadaş adına. Bu alanda bazı sıkıntılarınız olabilir. Tabii Merkür nereden geliyor? Merkür'ün geldiği nokta 9. ev konuları ve 6. eviniz. Yani 6. ev ve 9. ev konularınızı 11'e getirmiş. Şimdi 11. ev bizim hayallerimiz, umutlarımız, gelecek planlarımızdır. Burada yine günlük rutin hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili umutlarınız, beklentileriniz olduğunu gösteriyor. Ve 9. evin işin içinde yine bu hukuksal konular, evlilik, boşanma, ticari konular var. Yani bir iş konusu da olabilir burada. Belki internet üzerinden bir ticaret yapıyorsunuz. Arkadaşlarınızla ortak internet üzerinden bir ticaret işi veya bir eğitim verme konusu olabilir. Bununla ilgili çok ani kararlar alıp geçmiş konulara biraz takıntı yapıp bir anda her şeyi koparıp bütün bağları koparabilirsiniz. Veya Burada hani evlilik, ortaklık, işte günlük hayatınız, rutin hayatınız bunlarla da ilgili konularda bir anda o gelecek planlarınızı askıya alıp ya da tamamen iptal edip evliliğinizde bir sorun olabilir. Bütün hani ortaklığınızı bitirebilirsiniz, evliliğinizi bitirebilirsiniz, bir anda boşanma kararı alabilirsiniz. Yani bu yüzden birazcık hani bir tarafın daha sakin olması gerekiyor. Burada zaten bu ay tutulmasında kişisel gezegenler çok kötü durumda. Yani sağlıklı çalışmıyor kişisel gezegenler. Şu an daha çok kolektif gezegenler aktif, daha güçlü. Bu da daha çok zorlanmaları gösteriyor. Evet, onun haricinde bir de Merkür'ün yöneticisine bakalım. Merkür'ün yöneticisi nasıl? Mars da zaten İkizler Burcu'nda, retro, sınır dışı, Plüto'yla 150'lik açıda, Neptün'le kare açıda, yani eylemlerde bir belirsizlik, ne yaptığını bilememe, nasıl bir hareket edeceğini bilememe, nasıl karar alacağını bilmeme ya da öfkeyle karar alma, daha dürtüsel, daha o anlık duygularına göre, dürtülerine göre hareket etme, karar alma gibi durumları da gösteriyor. Özellikle hangi alanda sizi burada ilerliyor sizin 6. evinizde. Yani iş, sağlık ve günlük rutin hayatınızla ilgili şu an bir hareketliliğiniz olabilir. Ama burada çok mantıklı karar alabileceğiniz, mantıklı eylemlere geçebileceğiniz bir Mars yok. Yani çok dikkat etmeniz gereken bir süreç. Özellikle de bu süreçte hani Mars ikizlerdeyken grip, soğuk algınlığı, nefes sorunlarıyla ilgili ateşli hastalıklara çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Önümüzdeki yaklaşık işte sanırım bir 5 aylık süreci var. 5-6 aylık bir süreci kaldı Mars'ın. Evet, burada özellikle diyor ki gökyüzü aniden bir anda düşünmeden karar alıp sonra hayal kırıklığına uğrama olasılığım var. Yani bir anda gidip imza atabilirsin, bir anda karar alabilirsin, bir anda eyleme geçebilirsin. Atıyorum hemen bir anda boşanma dilekçesi veya ortaklığı bitirme ile ilgili adımlar atarsın ama sonra hani bunda hayal kırıklığı veya pişman olma durumlarınızın olabileceğini gösteriyor. Plüto ile de burada hani yüzeylik açısı ne yapıyor? Mars'ı daha da dengesizleştiriyor, daha da öfkelendiriyor. Öfkeli bir ruh hali veriyor. Evet, Mars, zaten sizin Mars nerenin yöneticisi? Dördüncü evinizin. Ev, aile, yuva konularını gösteriyor. Şimdi bu ay tutulmasının yöneticisi nerede? Nereden? Enerji nerede? 11. evde. Yani yine karşıda o güneş akrep tutulmasının olduğu alanda Venüs var. Venüs yanık. Ama en azından hani uzaklaşan açıda. Akrep burcunda Venüs de derinlerde, Venüs de yerin altında. Venüs zarardadır akrepteyken. O iyicil etkilerini çok güçlü gösteremez. Çünkü Mars'ın yönetiminde. Mars zaten burada görüyorsunuz. Az önce söyledim. Çok dengesiz bir Mars var. Doğal olarak sizin aslında buradaki konularınız, işte para konuları, kariyerinizden gelen paralar daha doğrusu, işte belki o bahsettiğim arkadaşlarınızla ortak bir iş. Yani burada en çok hani gerileceğiniz, kopuşlar yaşama olasılığınızın olduğu konular. Çünkü zaten hani Uranüs de burada ya, konunun, gündemin hani bu keyif konfor alanınızdaki konunun en çok da para konusu olduğunu gösteriyor. Ve burada yönetici buraya geldiği için aslında yine gelecek hedefleriniz, gelecek hayalleriniz, planlarınız veya arkadaşlarınızla yapacağınız işte işler, ortak işler veya işte sosyal medyadan yaptığınız bir iş gibi konular olduğunu gösteriyor. Daha çok sizin hani buradaki gündeminizi. Peki Venüs nereden gelmiş? Hani tamam bu 5. evin yöneticisi de bir de nereden gelmiş? 10. evinizden geliyor. Yani burada şunu söylüyor. Hani kariyerinizle ilgili gelecek hayalleriniz veya kariyerinizden gelecek paralar veya toplumsal statünüzü ilgilendiren konularda gelecek hayalleri ve umutlar, ümitler sizin şu anki hani gündeminizin bu olacağını gösteriyor daha çok. Yani siz bu alanla ilgili bazı kopuşlar yaşayabilirsiniz. Bazı ayrılıklar, bazı gerginlikler, yani bazı bir anda tamam bu iş bitiyor diyebileceğiniz konuların daha çok bu alanla da ilgili olduğunu gösteriyor. Yani konfor alanınızın konusu aslında burası. Evet, diğer taraftan baktığımız zaman Neptün'le bir üçgen açı var. Su üçgeni ve yaklaşan açıda, yani yaklaşan açılar daha güçlü açılardır.
Ve tabii ki bu da bize şunu gösteriyor. Aslında Neptün burada retro. Geçmişte yaptığınız iyilikler, geçmişte yapmış olduğunuz dualar, iyi niyetler, dilekler, bunlar karşınıza çıkabilir aslında. Evet, bu ay tutulmasının yöneticisi sağlıklı değil. Karşıda Merkür var, sağlıklı değil. Mars sağlıklı değil. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir süreci gösteriyor. Ama en azından orada bir Neptün'den hani bir açı var. Olumlu düşünün, ay tutulmasında, güneş tutulmasında zaten eskiler hep böyle ibadet etmişler, dualar etmişler ki bu etkileri kırmak için, o olumsuz etkileri. Özellikle bu alana açık, yani şifa çalışmaları, bilinçaltı çalışmaları, Menkar'ın da zaten bilinçaltı temsil ettiği konular var. Bilinçaltı, yani sizin bu yaşadığınız sorunları neden yaşıyorsunuz? Bakın zaten gökyüzünde çok ciddi bir akrep enerjisi var. Güney ay düğümü burada. Geçmişteki konuları çıkarıyor zaten. Bu alanla ilgili dualar, esmalar, meditasyonlar, her zaman söylüyorum, mantralardan uzak durun. Olumlu çalışmalar yapabilirsiniz. Dua edebilirsiniz, niyet edin ve her gün düzenli olarak 10 dakika, 15 dakika kendinize vakit ayırın. Bunların en azından bu alanınızı, auranızı güçlü tutarsınız. Daha olumlu, daha pozitif enerjiyi kendinize çekersiniz. Evet, onun haricinde burada yine söylememiz gereken diğer konuda bir Satürn T karesi var. Önemli olan. Evet, Satürn ikinci evinizde ilerliyor ve sizi biraz para konularında sıkıyor ve bunaltıyor. Burada bir sorumluluk aldınız. Neden? Hani çünkü hani aslında burada ikinci evde kova var, daha özgür bir harcama alanı, özgürce harcayabilen bir yapınız olabilir ama Satürn birazcık buraya gelmesiyle daha sizi sıktı, bunalttı, para harcamalarınızı kısıtladı. Çünkü burada Satürn sizin birinci evinizin de yöneticisi, yani sizin yöneticiniz kendinizle ilgili, hedeflerinizle ilgili, sağlığınızla ilgili, geleceğinizle ilgili planlarınız var. Kendinizi biraz da garantiye almak istiyorsunuz. Bunlardan kaynaklı Para konularında biraz daha hani sıkma politikası uyguluyorsunuz. Tabii burada şu iki alanda yaşayacağınız gerginlik sizin parayla ilgili sorumluluklarınızda da kazançlarınızla ilgili alanda, gelir kaynaklarınızla da ilgili alanda ciddi sıkıntılar, zorlanmalara sebep olabilir. Yani dediğim gibi bir anda boşanma kararı alabilirsiniz. Bir anda işinizden ayrılma kararı alabilirsiniz. O öfkeyle bir şeyleri bir anda bağları koparabilirsiniz. Ancak bu sizin parayla ilgili sorumluluklarınız, hedefleriniz, amaçlarınız alanını çok ciddi olarak zorlayacağını da gösteriyor. Ya da hani bu alanda yaşayacağınız krizler, sorunlar sizin para harcamanıza sebep olabilir. Doğal olarak hani bu para konusundaki kısıtlamalarınız biraz dağılabilir. Biraz para harcamak zorunda kalabilirsiniz gibi gibi konuları gösteriyor. Zaten gökyüzü hani dikkat etmeniz gereken bir süreci gösteriyor karar alma konusunda. Plüton'un Lilith'le zaten bir bakın karşıt açısı var. Bu özellikle de çok dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Yani kötü insanlar, kıskanç insanlar, art niyetli insanlar böyle alacağınız kararlara özellikle evliliğinizde bir takım nifaklar sokabilirler. İşin içine birileri birilerini doldurabilir, birileri sizi doldurabilir, eşinizi doldurabilir, ortağınızı doldurabilir, ikili ilişkilerinizde sorunlar olabilir. Birazcık burada dikkat etmek gerekiyor. Yani kötü insanların da sahnede olduğu bir dönem aslında. Kıskanç, art niyetli, arkadan iş çeviren insanların da aslında hani ortada olduğunu, bu yüzden hani evliliğinizle, ortaklığınızla ilgili karar verirken çok çok dikkat etmeniz gerektiğini de gösteriyor tekrar bu açı. Zaten 11. evden geliyor yani bu Plüto. Yani arkadaş çevreniz, sosyal çevrenize dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, doğum haritasının da yani sizin doğum haritanızda eğer Aslan ve Kova burcunda 16 dereceye yakın bir gezegeniniz varsa tutulma etkilerinde daha fazla zorlanmalar olabilir. Eğer Başak ve Oğlak burcunda bir gezegeniniz varsa 16 derecelerde olaylar daha rahat ilerleyebilir, daha yardımlar gelebilir, beklemediğiniz yardımlar olabilir ve bu süreç daha kolay geçebilir sizin için.
Evet, umarım sağlıklı, huzurlu bir süreç geçirirsiniz. Tutulmayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca katıl butonuyla kanalıma destek olabilir. İndirimli ürünlerden yararlanabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.